Merhaba. Merhaba. Nasılsın? İyi bayramlar.
İyi bayramlar.
<laughs> Kore'de bayram. O yüzden beraber bayram kutlamaya gidiyoruz. Oluyor mu bayram kutlaması?
Kutlaması düğün olabilir mi?
Yani bence sayılabilir. Yani dün Deniz'in annesiyle kutladık. Bugün de benim ailemle kutlamaya gidiyoruz. <laughs> Ama biliyorsunuz ki canım kayınvalideciğimle video çekmiyorum. Kendisi böyle şeyler çok sevmiyor çünkü. Soruyor ama sürekli YouTube nasıl gidiyor falan diye. Kübralara gidiyoruz. Her zamanki gibi Kübralarda da yine video çekiyorum. Bence artık çok bir klasik oldu. <laughs> Kübralarda video. Bu sefer bayram için gidiyoruz. Bayramlaşmaya gidiyoruz. Gideyim elini öpeyim kübişimi diyorum şimdi.
Elini mi öpeceksin?
Neyse. Öpeceğim. Sen para harcıyor musun?
Hı. 그, 그 banka transfer oluyor mu?
Olur olur. Kabul. Ay çok parlıyoruz. O zaman Kübiş'te görüşürüz.
Şu, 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 şu,
<laughs> Islık mı çalıyorsun? <laughs>
şu, şu.
Ben de bilmiyorum ki çalayım. Böyle falan.
Şu, şu.
Yapamıyorum. Ne o ne? <laughs> O ne? <laughs> Şey mi? Neydi? Ben onunla yapamam şu an tek elimle. <laughs> Yap bakayım bir de. <laughs> Hala eksik. Seni biraz daha düğüne götürmem lazım. Tam öğrenmemişsin. Gene geldik. Gene kübüşüme geldik.
Buyurun.
Gene bavulumuzu alıp geldik.
Geldi.
<laughs> Bir gece kalacağız.
Geldi.
<laughs> Gene bavullarımızla geldik. Beklerken. Ooo bebeğim. Kamerada. Babacığım.
난리가 났네.
Doğa artık masul de yapıyor.
Nasıl? Kaçırdım gene ya. Çok öpücük atıyordu ya.
Hmm. Hadi bir öpücük at teyzeye. Hadi bir teyze öpücük at. Yap hadi.
Bak bak. <laughs>
뽀뽀, 뽀뽀 하나 보내주세요.
Ay seni.
Ağzına alma. Aa, 이건 지지야.
Hmm.
입에 대는 거 아니에요. 이상한 냄새나.
어? 치즈, 치즈.
먹을 거야?
Evet ya.
제 이름 치즈.
Peki evet cici güzel bir şey.
Cici deriz biz güzel bir şeydi.
Cici, cici güzel.
Kore'de cici demek pis demek.
Evet, pis demek.
Çok karışık şeyler. Biz bunu şeyde yaşadık.
Ya.
İlde geldiğinde.
아, 치즈.
Cici cici diye söyledim. Cici mi? <laughs> Şok yaşadı.
Doğa.
Anne merhaba. Merhaba. Nasılsın?
Kızım biliyorsunuz dün kızımın resimli kitabını gördünüz.
Gördük.
구독과 좋아요 눌러주세요.
Evet.
İyi,
Sen Türkçe çok iyi öğrendin ya.
구독과 좋아요 눌러주세요.
<laughs> Abone olup beğenmeyi unutmuyorsunuz ya.
나비야, 나비.
Çocuğumun nefesi gitti.
Söyle.
<laughs> Hadi söyle.
Utandı.
Utandın mı?
Utandı. Hadi bir daha söyle.
Hadi söyle. Hadi söyle.
O zaman Agisango söyle. Hadi bir Agisango söyle.
아기가 와지뜨지지.
Bu kadarcık mıydı?
Bitti mi?
Başka yok mu?
O zaman. <laughs>
Repertuarında başka şarkı yok mu?
Başka şarkı söyle bize.
Hadi bir de Karpuz Adam söyle.
Karpuz adam.
가보자야, 진짜.
Burnu uzun.
Hadi yap. Burnu uzun. Sen, sen niye bu kadar tatlısın? Sen niye bu kadar küçüksün? Sen niye bu kadar şirinsin?
Ha? Karpuz Adam bir daha söyle.
<laughs> Taşıya bak. Aa, aa. İkisini birden şişir. <laughs> Ya, ya, ya seni.
아니야.
이름도 써줄 수 있어?
Yiyeceğim seni.
이모 어떻게 표정 어떻게 쓰는지 알아?
Yapayım böyle.
진짜?
Anneni mi yazdın sen? Adım Aylin.
알린 이모.
Biraz zor adım. Benim adım zor onun için.
Olsun.
Ay Yura.
Yine de güzel yazmış ya.
Yura teşekkür ederim.
Aylin 크림 팔아요.
아이스크림 빨래? 아직도?
Ya.
아, 잠깐만.
Bitmedi mi?
들어봐, 내 손.
Hadi.
Ya bir dur da bir söylesin kız. Unutuyor. Unutuyor sonra.
아이스크림 팔아요.
Ya dur.
아이스크림 팔아요?
나는 지금 장난을 치고 있어. 이모들한테 장난을 치고 있다고.
한번 소개해야지. 너 누군지 한번 소개하고 와. 안녕 친구들.
안녕 친구들, 나는 김유라야. 제발 구독과 좋아요 눌러줘.
Yalvarıyor kızım. Abone ol diye yalvarıyor. Bir abone olmak, bir yorum yapmak.
제발요. 난 지금 이모들한테 장난을 치고 가고 있어. 계속 이모들 장난을 치래. 이모들 짜잔!
Tın tın tın.
이게 장난이 이거야.
Kulağıma bir şey söyleyecek sandım.
제발.
Yura.
안녕.
Seni seviyorum.
띠리띠리리리.
Ay.
아, 잠깐만 더.
Çok aman.
쓰레기 버려.
이모, 이번에 알린 이모한테 장난치고 싶은 게 뭐야?
저기 저기 있는 쓰레기도 가지고 오세요.
알린 이모한테 장난치고 싶은 거.
Topla topla. Topla topla.
빗속에
알린 이모한테 뽀뽀.
아니, 소리 했대.
Hı? Ay ağlayacağım şimdi. Gel bir sarılayım.
오빠가 소원이랬대.
너무 빠른데?
Of arkadaşlar, Deniz'le Rey gidip şöyle mükemmel bir şey aldılar.
아.
일하고 있는 거야?
Burada dog var, bu pirinç keki dediğimiz. Burada tavuk var.
일하고 있어.
Burada makarna var.
먹으면서도 일을 하고.
Burada 소스 var.
Oo, oo, kübiş.
부자다 이거. 됐어. 젤, 젤라도
Burada da sodam var.
맛있게 드세요.
Burada da ben varım. Arkamda da ışık var. Mukça. Canım kocam beni beni düşünmüş. Benim sevdiğimden mi aldın geldin sen bana? Ama büyük almışsın.
어차피 하나 마시고 나면 하나 마시고 나면 그 다음에 소주 마실 거잖아.
Hmm.
뽑기를 안 하시는 게 어때요?
Can.
<laughs>
건강해져서 열심히 먹어.
Biberi böyle yediğimizi biliyor musunuz?
어우.
Hmm. Bakın Yura bizi çizmiş. Burada sodam var, burada Deniz'e, burada ben varım, burada babası, annesi, kendisi ve kardeşi İdil.
일어나, 나 넘어져.
Çok güzel çizmiş.
어. 엄마 엉덩이 너무
Deniz'e aynı, aynı ya aynı, aynı çizmiş seni.
아니 체크.
Tam olarak aynısınız. Ben benim adım Arin arkadaşlar. Benim adımı çocuğum öğrenmesi gerekiyor.
어지러울 것 같은데?
열어줘? 열어줄게.
음.
열어줄게. 어떻게 하면 어떻게 넘어지잖아.
아, 이거 누가 실패한 거야? 유라가 실패한 거 아니야?
이거는
여기 쑥 들어가야지.
<laughs> 지금 들어왔는데?
네, 진짜 들어. 안녕, 나는 유라야.
Hadi gel.
오늘도 사진을 찍을 거야. 아까도 사진을 찍었어. 지금 지나가서 이모가 만들 거야, 날.
신기하네. 와!
지금 이모들한테 손 들고 왔다.
와! 음. 음.
빨주는 좀 파란.
Anne ya anne.
아, 너무 길지 않니? 빨주는 빨리.
Şu an çocuklar çekiyor artık video arkadaşlar.
예쁘다.
Video onlar emanet. Yapacak hiçbir şey yok şu an.
동사. 빨리.
이렇게 못해.
Orada Sodam İmo ne yapıyor?
내가 여기에 이렇게 옆으로 내려,
Magic.
Sodam İmo uyumaya gitti gibi.
이렇게 내렸을 때 실대기도 나를 안 해볼까.
Vay, 이렇게
여기 잡고.
잡고 간지럽고. Çok yoruldum.
자, 이모가 여기 이렇게 누워있.
이든이 뭐해? 그거 위험할 것 같은데?
아니야, 뭐 안 해.
안 위험해? 그거 떨어뜨리면 안 될 것 같은데.
Arkadaşlar içkiye bakın.
이게 얼마 만에 회를 먹는 것인가.
İçinde ginseng var.
회 소주에
Wow. Normalde böyle eski Kore şey büyükler falan evde yapıyorlar falan böyle şeyleri. Biz ancak marketten alıyoruz. Tuhaf kokuyor. Herkes şu an beni bekleyecek. <laughs> O zaman bakacağım.
한잔 먹어볼까? 어떤 거 먹을까?
Can.
큐와?
Burada çiğ balığımız var. Burada onun için gelen mezeler var.
세네.
네.
도수가 좀 있어.
Bakın burada ne var? Sodam bu, bunu yiyor musun?
도라지 냄새가 나는데. <laughs>
<laughs> 도라지인가 봐.
이게 뭐더라?
Neydi bu?
어떻게 먹지? 이거
이거
그냥 쪽 빨아 먹으면 돼.
Kalkan. Ne o? Ne soruyorsun? O da 안 나오는데.
소라.
이거 초등학교, 옛날에 초등학교 앞에서 팔아.
Neydi ya? Ne?
응.
Neydi bunun adı?
국민학교지?
소라.
국민학교 앞에서 팔아.
Ne böceği bu, bir şey bu, böcek bu. Bu yosun gibi.
갈 거야.
Kübra da şey dolabına girdi. Atıştırmalık dolabına bebeklere şey buluyor.
음.
Deniz kabuğu diye geçiyormuş bu. Türkçesini ben de bilmiyordum da.
에, 너무 웃겨요.
Çiğ balık sever misin?
아우, 너무, 너무 오랜만에 먹는다.
Susam yer al geldi.
Hiçbiri olmadı. Eyvah.
Bazen öyle, öyle şeyler yapıyorum.
Eyvah.
Az önce açmışım sizi de şey başlatmayı unutmuşum. <laughs> Bazen yapıyorum öyle şeyler. Bana bak bana. Bana küsüp gelip buraya saklanamazsın. Arkadaşlar evinizde iki de üç tane çocuk var. Hadi gel hadi. Tamam tamam değilsiz.
O kadar değilim ben.
Tamam değilsin, şaka yaptım gel. Allah'ım biz neler yaşadık. Biz ne fallar verdik. Biz ne yaptık? <laughs> Neyse ben şey öğrendim ya. Yüzük falı diye bir şey varmış. Bu yüzüğü e, saç teline bağlayıp suya sokup böyle şey yapıyorsunuz falan filan. Biliyor musunuz siz onu? Kaç yaşında evleneceğini. İşte biz de böyle birilerinkine baktık. <laughs> Böyle şeylerle uğraştık. Biz var ya neler yedik, neler içtik. Çekirdekler, cipsler, meyveler, dedikodular. Oo.
Burada?
Dedikodumuz çok vardı, onları gösteremedim.
Burada ve neden iki tane var biliyor musun?
Ben içmedim, sen verdin.
Biliyorsa tamam.
<laughs> Ferit'in iki tane bardağı vardı. Hmm. Kocacığım.
맞아.
Şişko musun sen?
또
Çek bakayım.
응?
<laughs> Nefes al nefes.
<laughs>
Hadi o zaman biz artık uyuyalım. Uyanınca kızlarla takılmaya devam ederiz. Günaydın.
이게
Günaydın güzel kız. YouTube çıkma, çekmek istediği için biz şu an YouTube çekiyoruz benim kızım.
아니
Sen geleceğin YouTuber olacaksın bence.
이마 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 이마.
Ne? Ne? Hı, efendim teyzeciğim.
응.
İmo teyze demek.
이리 와봐.
Okey hadi.
이리 와봐.
Biz gidiyormuşuz. Birazdan geliriz. Ben bir kahve içeyim, kendime geleyim. Yura şu an tenisi bekliyor, onu korkutacakmış. Geliyor mu? Geliyor geliyor.
우리 지금 유튜브 찍고 있어.
야, 저 저거하고 맞는 사람을 찾았네.
안 보이는데?
아이린하고 맞는
아!
아이린이랑 맞는 사람을 찾았어.
좋았어.
잘했어, 잘했어.
왜?
너 아이린이가 이거 촬영하는 거 재밌어?
응.
너 나중에 또 유튜브 한다고 난리 치는 거 아니야?
Okey, şimdi ne yapıyoruz? Euro bize öğretiyor, biz kalp yapacağız, tamam mı? Nasıl yapıyorum?
하트.
Hatta. Hmm.
아니야.
당근 중독자.
Türkçe anlat, tamam mı?
응.
Katla aç.
Katla, tamam.
Katla aç.
Aç.
아, 아,
Aç.
Aç. Hı hı. Sonra
됐어.
katla.
Tekrar katla.
여기 나는 걸로 해보.
Biz önce yapıp açıyoruz, sonra bir daha yapıyoruz.
Öyle mi?
Biz biraz ters iş yapıyoruz.
저는.
Gördünüz mü? Böyle hepsini yaptı. <laughs> Ben de yaptım bak. Seninkine bakayım. Buraya böyle göstereceğiz. Evet. Şimdi kame.
그다음에 이렇게. 오, 맞아 맞아 맞아.
Doğru yaptım.
그다음 그 다음에 다시 펴. 아까 이쪽으로 접었었지? 그 다음에 이쪽으로 접어.
Ha, şimdi diğer taraftan tutacağız. Anladım. <laughs> Gel kendin yap çok biliyorsan. <laughs> Öğreniyoruz şurada.
짜잔.
Ver bakayım. Aa, bu da benimki. Aa, kalp yaptık. Tamam, bunu şimdi kenara koyup diğerini.
먼저 뒤집으세요.
Okey, önce çeviriyoruz.
색종이를 세모로 접어요.
Bunu buradan böyle katlıyoruz. Hani Türkçe anlatacaktı. Hmm.
여기 부분을 만들어줘야 되거든.
Böyle ağaç yaptık. Bunun da burasına böyle kalp yaptık.
난 핑크로 시원하게 예쁘게 만들어.
Bunları yapıştırınca öyle oluyor. Buradan böyle bunun gibi <laughs> oluyor. Aynısını yaptık.
여기다가 테이프를
Sen ne yapıyorsun küçük insan?
Göster bakalım. Çok güzel yapmış. Size gösterme istedi.
이걸 접은, 이거를 나뭇잎을 접어서 하트를 붙인 다음에 여기 줄기를 여기에다가 테이프로 고정하고 귀여운 꽃 하나를 붙여준 하트, 예, 하트 나뭇잎이 완성됐어요.
Göster.
와!
Aa, 잘했어. Çok güzel. Söyle bakayım, çok güzel oldu.
çok güzel oldu.
<laughs> Sen neydin kız?
이 모습
Ağzındaki ne?
커피숍 görüşürüz.
<laughs> Günaydın. Sizinle tam konuşamadık. <laughs> Sabah ay Yura bizi tab tabii ki de yine uyandırdı. Zaten biz yedi gibi uyandık aslında. Ama sonra Yura gelip üstümüze atlayınca daha çok uyanmış gibi olduk. Ee, bir şeyler yedik. Yura ile İzin'le oynadık. Şimdi kafeye gidiyoruz beraber. Dışarı çıktık ama hava çok güzel. Tam bahar havası, çok beğendim. Bu da buna aşık ya. Ben ne yapacağım hiç bilmiyorum ya. Bütün kız çocukları denize aşık. Şu an gözümüz dönmüş şekilde bütün ekmeklere <laughs> saldırıyoruz. Ne? Anne. <laughs> Yerim seni.
Ama şuraya koyalım.
Şöyle kafeye geldik.
Merhaba, 카페 갈게.
Aa, biz kafeye geldik. Ne yapacağız?
음, 떡 먹어요?
Hmm, ekmek yiyeceğiz. Sonra
아빠 부부.
da
아빠 부부 내 거야.
놀 거야?
어. 로봇 맘마 먹었어.
Oynayacak mıyız? Evet, ben Yura'ya Türkçe öğretiyorum.
먹자.
Çünkü <laughs> başka türlü olmuyor. Yura bir tek benimle konuşuyor.
이건 뭐지? 내가 좋아하는 거다.
<laughs>
<laughs>
어, 난 하나도 안 무서워.
여기 안 와요. 여기 돌이야, 돌.
안 와, 안 와. 얘들 아빠 이놈 했어, 오지 말라고.
여기 못 와. 꿨어? 귀신 꿈 꿨어?
<laughs>
왜, 왜 가고 싶어?
Ama iniyorsun sonra korkuyorsun.
무서운데 엄청 궁금해.
Aynen öyle. Hem merak ediyor hem korkuyor. İnan bak bak. <laughs> Ne oldu? <laughs> Tipe bak.
우리가 옮겨왔어. 우리가 아니야.
안녕하세요, 생글이에요. 안녕.
자, 이걸로, 자, 이걸로 놀아.
누구야? 여기 와보세요. 안녕.
아, 난 내가
아, 보들보들. 이거 하트도 만들 수
음.
<laughs>
모둠회 같아, 모둠회. 한테 후호해줘, 비눗방울. 이모한테 후호 보여줘. 옳지.
음.
옳지.
Yiyeceğim seni. Ridin, ne arıyorsun? Ne ar- arıyorsun? Ne var orada? Böcek mi var?
<laughs> Burası o kadar güzel ki her seferinde buraya geliyoruz. Yeni açıldı. Şimdi böyle tam güzel bir hava varken de dışarıda takılıyoruz. Çocuklarla oyun oynuyoruz. Herkes bir yerde oynuyor. <laughs> Kübişime bakın.
Ya.
Uçur bakayım bizi. Woo! Oo! Oo!
Kızım benden daha iyi uçuruyor.
Woo! <laughs> Kaza.
Ondan vurdun.
Kazaya sebep verdi.
Ondan vurdun.
나한테 보내.
Ne?
Oo! Kız bu çok güzelmiş.
Değil mi?
<laughs> Çok eğlenceli. Yakalandın. <laughs> İçindeki buzları yiyemezsin kız çocuğu. Bir de onu da veriyor. Allah'ım ya. Ha, elim pislendi şimdi.
Tamam.
Ne olacak? Bak elini de mutlaka siler. Temiz kız.
나 이거 먹을 거니?
Temiz kız. Gidin. Çok zor. İki çocuğa nasıl bakıyorsun? <laughs> on dakika oynadım yüzüm gözüm.
Akşam akşam dokuz olunca uyuyoruz.
Hep beraber uyuma hakkınızdır.
아유, 아유.
어리 아니 아유.
콩가루.
큰 거야 이게.
Kıngo. <laughs>
이게 제일 커. 봐봐 이게 제일 크지?
Ya sen.
아드작 아드작.
Ya. İnanamıyorum sana.
Ay.
Evet, biz gittik. Ailemizle bayramlaştık. <laughs> Şimdi evimize doğru gidiyoruz arkadaşlarım. Ee, yine ve yine kız, kızlarla çok güzel zaman geçirdim. Ay karardık bir. Kızlara zaten çok aşığım ama onlar da benim kocama aşık. Bunu ne yapacağız hiç bilmiyorum ama ya Euro galiba YouTuber olacak. Yani ben öyle anladım. Bana sürekli geri diyor ki teyze YouTube çekelim, video çekelim, hadi konuşalım falan. Çok tatlı. Kızlarla çok güzel zaman geçirdim. Arkadaşlarımla bol bol sohbet ettik. Yedik içtik, eğlendik. Artık evimize geldik.
Geldik geldik.
Ee, bu videoda buraya kadar olsun diyorum. Çünkü zaten biliyorsunuz sadece kızlar için. Bana anı kalsın. Onların böyle ilk videolarını izlediyseniz eğer ne kadar büyüdüklerini siz de görüyorsunuzdur diyorum.
İyi bayramlar.
<laughs> Tekrardan iyi bayramlar mı diyoruz? Kore bayramından hepimize selamlar mı diyoruz? Ne diyeceğiz bilmiyorum ama kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.
Bye bye.